Hepinize merhaba, ben Defnesu. Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim, yeni bitirdim. 2. sınıfa başlayacağım. Üniversite sınavına hazırlananlara yardımcı olmak için bir video çekmek istedim. Çünkü aynı yollardan ben de geçtim ve aynı sıkıntıları haddinden fazla yaşadım. Biraz kendimden bahsedeceğim size. Daha sonrasında da bu konu hakkında söylemek istediklerim var. Onları konuşacağız. Öncelikle ben sınava 3 kez girdim. Yani üniversite sınavını 3. girişimde kazandım. YKS 2019'a girdim, 2021'e girdim ve 2022'ye girdim. İlk girişimde çok fazla ders çalışmamıştım. Ne yazık ki üniversite sınavı için bir çalışma sistemi oturtmamıştım kendime ve zaten ilk senede kendimden hiçbir şey beklemiyordum. Nitekim öyle de oldu. İlk sene sınava girdiğimde, yani 2019 YKS'de 99.000 sıralama yaptım. Yani lise hayatınız boyunca sürekli takdir alıp böyle bir anda bir başarısızlık, kendim için bir başarısızlık beni biraz üzdü açıkçası. Sonra zaten yani sonuçların açıklanmasını beklemeden ben direkt hazırlık sürecine tekrardan başladım 2020 YKS için. Yanlışlarım oldu, onların da çok etkisi vardı ama hiç beklenmedik bir pandemi de çıkmıştı karşıma. Ve ben açıkçası böyle stresli şeylerde, dış faktörlerden, benim kontrol edemediğim şeylerden çok etkilenen bir insanım. O yüzden sınava olan odağımı tamamen kaybetmiştim son aylarda. Ağlayarak girdim 2020 TYT'si için. Ağlayarak çıktım. AYT'ye de ağlayarak girdim, çıktım falan. Ve o sene benim sıralamam 72.000 geldi. Ben bir şekilde toparlandım, kabullendim falan. Ve 2021 YKS'ye tekrar hazırlandım. İşte asıl gerçek sınav sürecim, gerçekten hazırlanıp bu işin hakkını verdiğim süreç 2021 YKS'ydi. Bütün sene çok sistemli bir şekilde çalıştım. Dershaneye gittim. Arkadaşlarımla beraber çalıştık. Çok güzel bir süreci yönettik. Ta ki son aylara kadar. Son bir ay, 1,5 ay falan herhangi bir dış faktör <laughs> olmamasına rağmen beni yine bir stres bastı maalesef. Yine her gün ağlıyordum. Üstelik çok çalışmıştım. Gerçekten haddinden fazla çalışmıştım yani. Günde 12 saatleri bulduğum çok fazla zaman vardı. Ha, bu işin sırrı çok saat çalışmak mı? Hayır. Doğru çalışmak. Ama doğru çalışıp çok saat çalışıyordum zaten. Bir rehber hocanın kontrolündeydim. Ya gerçekten çok çalışmıştım. Ve hani ilk 5000 falan bekliyordum kendimden. Ama son 1,5 ay ben artık stres, yani tam bir stres makinesiydim. Bu arada ben hala öyleyim. Mesela okulda şu an komitelerimize hazırlanırken ben yine çok stres oluyorum. Bunu size niye anlatıyorum? Şu an eminim ki benim gibi hisseden birçok insan vardır. Ben zaten TikTok kullanıcısıyım. TikTok'ta da tıp fakültesi ve bazen de YKS ile ilgili içerikler üretiyorum. Konuşuyorum çoğu kişiyle. Ve yani çok fazla stresli insan var benim gibi, onu demeye çalıştım. Yalnız olmadığınızı ve aynı süreçten geçtiğimi size anlatmak istiyorum. Ben de dediğim gibi çok stres yaptım. Hatta size şöyle söyleyeyim. Ben 2021 YKS'de TYT için benim en güvendiğim dersim matematikti. TYT'ye bir girdim. Ben matematik sorularının hiçbirini anlamıyorum. Hiçbirini çözemiyorum. Böyle kağıda bakıyorum.
Kağıt bana bakıyor. Yani kal geldi. Artık bıraktım sınavı. Ben dedim ki yani benim en güvendiğim dersim matematik. Ben matematik bile çözemiyorsam bitti bu sınav dedim benim için. Yani tıpa ben veda ediyorum. Tıpı zaten ben gözden çıkarttım. Diş de olmaz, eczacılık da olmaz. Hani genetik mühendisliği falan giderim artık diye ben bunları sınav esnasında düşünüyorum. Vazgeçtim her şeyden. Bir şekilde çözmeye çalıştım TYT'yi falan. Çözemedim. Zaten ağladım sınav esnasında. Hani hüngür hüngür ağlıyorum. Gözetmen bana böyle bakıyor hani ağlama der gibi. Biz konuşmamız yasak olduğu için ya o kadar onun gözündeki ve ağlama yalvarışını ben gördüm ki. Yani ona da böyle bir duygulandım, ağladım <laughs> tekrar ona da bir posta ağladım. Çok üzüldüm. Ağlaya ağlaya çıktım sınavdan. 3 sene ağlaya ağlaya çıktım ben sınavdan ve hani bunun için gerçekten ekstra üzülüyordum. Çünkü ailem de benim için emek sarf ediyor. Ben de emek sarf ediyorum. Herkesin benden beklentileri var ve ben her sene bu sınavdan ağlayarak çıkıyorum. O kadar kötü bir duygu ki benim için. İnsan kendini çok kötü ve işe yaramaz hissediyor. Ne yazık ki yani. Hani hiçbir şey başaramayacakmışım gibi hissettim hayatımda 2021 TYT'den çıkınca. Çünkü ben hani o an emeklerimin karşılığını almadığımdan emindim. Ve öyle de oldu. Benim TYT sıralamam 65.000 geldi. Asla ama asla ben 65.000'de değildim TYT'de. Her zaman Türkiye genel sınavlarda hep ilk 5.000'deydim. Tüm sene boyunca yani en başından itibaren. Tabii ki sıralamamı bilmiyordum ama çok kötü geçtiğini biliyordum. Sınavdan çıktıktan sonra işte rehber öğretmenimle konuştum dershanedeki. Kendisi bana herkesin sınavının çok kötü geçtiğini, yani AYT'ye odaklanmam gerektiğini falan söyledi. AYT'de yine en güvendiğim dersim matematikti. Feni çözdüm rahat rahat. Fen bana kolay geldi o sınavda. Matematiğe bir geldim. Hiçbir soruyu çözemiyorum. Hiçbir soruyu çözemiyorum. Yani anlamıyorum soruları. Böyle çok hani hep derler ya uzaydan mı soru getirecekler diye. Gerçekten uzaydan soru getirmişlerdi. Anlamıyordum soruları. İdrak edemiyordum. Ve diyordum hani ben o kadar deneme çözdüm, o kadar sınava girdim, alan denemesi çözdüm, kitap çözdüm. Herkese matematiği ben anlattım, yardımcı oldum. Hani gerçekten dershanede matematiği en iyi olanlardan biriydim. Birini yapamıyorum, hiçbirini anlamıyorum. Nereye gitti bu bilgiler? Zaten TYT'm çok kötü geçmiş. Ben AYT'ye güveniyorum ve bir AYT darbesi yedim yine. Özellikle matematik. Çözebildiğim kadar soru çözdüm ve kendimi sorguladım. Hani dedim ki ben acaba bende bir sıkıntı var. Yani çalışıyorum çalışıyorum, denemelerde yapıyorum. Sınavda hiçbir şey yapamadım. Sonra sınav sonuçları açıklandı. Herkes beklediğinden çok daha iyi sıralamalar yaptı tabii ki. Yani en azından çalışanlar için bu böyleydi. Ben de 19.000'lik bir sıralama yaptım. Ya, hiçbir şekilde bu sıralamayı beklemiyordum bu arada. Dediğim gibi hani eczacılık bile gelmez diyordum ben. Kendim genetik mühendisliğine falan alıştırmıştım böyle. Bir beklentim yoktu. O yüzden aşırı mutlu olduğum bir sıralama geldi. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Ben bu sıralamada mıydım? Bunu mu hak ediyordum? Bence hayır. Ve hani her öğretmenlerim, ailem falan, arkadaşlarım herkes de çok çok daha iyi bir sıralamada olabileceğimi söylüyordu. Gelelim asıl konumuza şu anda.
Tam da bu noktaya değinmek istiyorum. Ne kadar çalışırsanız çalışın, bazen hani gerçekten olmuyor. <laughs> Hak ettiğiniz şey olmayabiliyor. Özellikle bu üniversite sınavı için. Şu anda benimle aynı şey, benim geçen sene yaşadıklarımı yaşayanlara bir yani uyarı niteliğinde bir şeyler söylemek istiyorum işte bu konuda. Sizi çok iyi anlayabiliyorum. Hatta böyle stresinizi engellemeye çalıştıkça daha çok stres oluyorsunuz. İşte niye engelleyemiyorum, niye yapamıyorum? Siz kendinize beyninizde stres yapmana gerek yok, bu bir sınav, sadece basit bir şey falan diyorsunuz ama o böyle teorikte oluyor, pratiğe geçmiyor. Yani kendinizi engelleyemiyorsunuz. Sizi çok iyi anlıyorum. Stres sizi 65 binlik gibi bir sıralamaya sokabilir. Ve hani stressiz, aklınızın, mantığınızın devrede olduğu bir konum da sizi 65 binden 19 bin sıralamasına çekebilir. Tam olarak bunun canlı örneğiyim. O yüzden hani size birazcık moral vermek istiyorum. Eğer ben çok stresliyim, stresimi yönetemiyorum, hiçbir şekilde bu sınavı kontrol edemeyeceğimi düşünüyorum falan diyorsanız, inanın bana ben bir stres makinesiyim. Dediğim gibi şu an komite sınavlarımda da aynı problemi yaşıyorum. Bunu aşmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Çok zor, biliyorum. Benimle aynı şeyi yaşayanları çok iyi anlıyorum. Ama stresli olarak da ve hani panik bir şekilde de bu sınav halledilebiliyor gördüğünüz gibi. Yani işte tıp fakültesindeyim. Belki daha iyi bir sıralamada olabilir miydim? Belki olabilirdim ama bu oldu. Stresle de bir şeyleri başarabilirsiniz. Ben başaramayacağım, yapamayacağım, işte olmayacak, çok stresli bir insanım, ya yapamazsam falan bu gibi düşünceleri hani bırakın demeyeceğim. Tamam düşünün ama bunlarla da başarabilirsiniz. Size onu kanıtlamaya çalışıyorum. Hatta bir şekilde daha kanıtlayayım. Üniversitede şu an bizim komite sınavlarımız vardı. Yani ben ağlaya ağlaya, gerçekten yuvarlana yuvarlana sınavlara <laughs> giriyordum. Hani o kadar korkuyordum, o kadar stresliydim. Ve ona rağmen finalsiz geçmeyi başarabildim. Bizde 4 tane sınav oluyor bir sene içerisinde. 75'in üstünde ortalama yapıyorsan son final sınavına, final sınavı dediğimizde tüm seneyi soruyorlar. Ona girmek zorunda değilsin. Ve yani başardım. Hani ve bunu sınıfta başaran 30 kişi falan var. 30-35 kişi. Düşünün ben bir stres baskısı altında da bunu başardım. Stres baskısı altında üniversite sınavını da kazandım. Hani stresli olup yapamayacağım diye korkmayın. Stresli olsanız da yapabilirsiniz. Ben yapabildim. O yüzden kendinizi baskılamak, işte çok fazla düşünmek yerine hani şu an bu durumdayım, benim gibi bu durumda olanlar da vardı ve başardılar. Ben de başarabilirim deyin, geçin. Diğer bir konuya gelirsek, üniversite sınavı sizin hayatınızın merkezi değil. Bunu size herkes söylüyor. Bundan çok eminim. Mesela şu an çok fazla tıp isteyen insan olduğunu düşünüyorum. Benim gibi hani örnek veriyorum, ya da diş ya da mühendislik ya da hukuk, herhangi bir bölüm. Bu bölüme girememekten korkuyorsunuz. Ben de aynı şeyleri yaşadım çünkü. Hani ya tıpı kazanamazsam ben ne yapacağım? İşte ya tıp fakültesi olmazsa ben doktorluk dışında bir şey yapamam diye sürekli sürekli düşünüyordum. Kendinizi bu yüzden çok baskılıyorsunuz. Bunu yapmayın kendinize. İnanın bana, Ya üniversite sınavı sizin merkeziniz değil. Sizin üniversiteye geçince kendinizi geliştirebileceğiniz çok fazla alan, çok fazla bölüm var. Atıyorum tıp fakültesi istiyorsunuz, başaramadınız, biyoloji okuyorsunuz çok güzel bir üniversitede işte. Ve o alanda da kendinizi çok güzel geliştirebilirsiniz. Üniversitenin kendisi size o kadar farklı kapılar açıyor ki tahmin edemeyeceğiniz bir konuma gelebilirsiniz. Hiç kendinizden beklemediğiniz bir konuma gelebilirsiniz. Bunu size sadece tıp fakültesi vermez, sadece hukuk fakültesi vermez, sadece diş hekimliği fakültesi vermez. Ne bileyim, ne istiyorsanız bunu istediğiniz konuma gelmenizi sadece o fakülte vermiyor. Üniversite çok bambaşka bir şey. Konferanslara gidebilirsiniz. Biyoloji okursunuz, akademisyen olursunuz. Fizik okursunuz, bilim insanı olursunuz. Mühendislik okursunuz, icat yaparsınız. Ya bilmiyorum, çok farklı alanlar var. Hukuk okursunuz, tez yazarsınız, profesör olursunuz. Çok çok farklı alanlar var. Diyelim ki hukuk okumak istiyorsunuz ama tarih okudunuz, psikoloji okudunuz. O alanlara yönelip hukuk fakültelerinde öğretmenlik yapabilirsiniz. Hukuk için bu geçerli mi bilmiyorum ama bizim fakültelerimizde tıp okumayıp bize ders veren hocalarımız var. Hani bu iş sizin zannettiğinizden çok daha farklı kapılar açan şeyler üniversite. Yani size sadece istediğiniz fakülte, istediğiniz yolu çizmiyor. İstediğiniz yola farklı fakültelerden de ulaşabilirsiniz. Bunu demek istiyorum. O yüzden bir şeye saplantılı kalıp kendinize baskılamayın. Kendinize o eziyeti yapmayın. Hiç değmez. Ben mesela 3 kere tıp için üniversite sınavına girdim. Değer miydi? Tabii ki de değerdi. Çok mutluyum. Ama 4. defa girer miydim? Asla. Girmezdim. Çünkü hani çok yoruldum ben artık. 4. defa, 5. defa girenler var mı? Var. Çevremde dolu bu arada. Çok da tebrik ediyorum. Gurur duyuyorum hepsiyle. Çok çok iyi sıralamalardan bırakıp hala tıp için savaşanlar var bu sınavla. O yüzden onları gerçekten tebrik ediyorum. Ama mesela ben yapar mıydım? Yapmazdım. Çünkü artık benim kendime de inancım kalmamaya başlamıştı hani bir noktadan sonra. Şu an mesela diyorum kendime, hani tıp okumasam da olur muydu? Olurdu yani. Tıp okumasam da idealist, başarılı bir insan olur muydum? Tabii ki de olurdum. Lise hayatı boyunca hep tıp okumak istediğini söyleyip şu an çok farklı bölümlerden okuyan arkadaşlarım var. Eczacılık, diş hekimliği, işte genetik mühendisliği, bahsettiğim alanlar yani ve kendilerini çok geliştiriyorlar. Bir sürü konferanslara katılıyorlar. Bir sürü üniversitede farklı farklı grup kulüplerde etkinlik gösteriyorlar. Ve ben onlar kadar aktif değilim. Mesela benim vaktim yok çünkü. Gerçekten yok. Bir sürü alternatifiniz var. Bunu üniversiteye geçince fark edeceksiniz. Hırpalayanlar varsa kendini ve yani bu dediğim şeyler size boş geliyorsa üniversiteye geçtiğinizde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Yani kendinizi geliştirebileceğiniz çok fazla seçenek var. Bu hayatınızın sonu değil. Hayatınız için bir dönüm noktası da değil. Hayatınızın gidişatını belirleyecek bir sınav da değil. Bu sınav sizin ne karakterinizi ölçüyor, ne insan sevgisini ölçüyor, ne kadar iyi biri olduğunuzu ölçüyor, ne kadar başarılı biri olduğunuzu da ölçmüyor. Bu sadece sınav yönetimi ve gerekli çalışmayı gösterdin mi, göstermedin mi bunu ölçen bir sınav.
Özellikle sınav yönetimi de ne yazık ki çok etkili. Keşke olmasa ama etkili. Dediğim gibi kendi üzerinize baskı kurmayın. Hiç gerek yok, hiç değmez. Hayatın sizi nerelere götüreceğini hiç bilemezsiniz. Yani bir söz var, bilmiyorum inanır mısınız, inanmaz mısınız ama hayatınızdaki sizin için en iyi şey olması gerekendir ve yaşadığınızdır. Çok fazla zorlamanın, çok fazla kendinizi hırpalayıp yormanın anlamı yok. Değmez çünkü. Yani sizin hayatınızdaki en değerli şey sizsiniz. Ya inanın bana ne aileniz, ne arkadaşlarınız, ne istediğiniz bölüm, ne öğretmenleriniz, hiçbir şey. En değerli şey sizsiniz kendi hayatınızda. O yüzden boşu boşuna kendinizi hırpalayıp yormanın, üzmenin hiçbir anlamı yok. Sakince sınavınıza girin, odaklanın, soruları çözmeye çalışın. Bir şey size zor geliyorsa o an herkese zor geliyor. Bunu unutmayın. Yani eğer yeterli çalışmayı gösterdiyseniz ve o sınavda size zor gelen bir ders varsa o herkese zor geliyordur. Yani siz çalışma göstermişsiniz onun hakkında ve size zor geliyor. O zaman emin olun herkese zor geliyordur. Yani bu dediğimi lütfen unutmayın. Sınav esnasında kendinizi sürekli telkin edin, sakinleştirmeye çalışın eğer korkarsanız. Stres yaparsanız. Stres yaparsanız da şey olmayın, yani stres yaparak da kazanabilirsiniz. Onu demeye çalışıyorum. Ve dediğim gibi size zor geliyorsa herkese zor geliyordur. Çünkü ben sınavda bunu kendime söylemeyi unuttum. Bir tek bana zor geliyor zannettim. İnsanların dediklerine de çok fazla takılmayın. Benim hakkımda da çok fazla konuşanlar oldu. Hatta size şöyle söyleyeyim. Ben insanlarla muhatap olmamak için her zaman sıralamalarıma yalan söyledim. Hiç kimse benim sıralamalarımı doğru bilmiyor. Yani şu an herkes buradan öğrenecek. Çünkü ya o küçümseyici bakışlara maruz kalmak istemedim. Bir tek ailem ve en yakın arkadaşlarım biliyordu her zaman sıralamalarımı. Yani böyle bir şey de yapabilirsiniz bu arada mezuna kalırsanız eğer. Şu an bu arada sınava girmeden mezuna kalmayı düşünmeyin de. Kalırsanız böyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani kimse sizin hakkınızda doğruyu bilmek zorunda değil. Sakin kalın dediğim gibi, insanları çok fazla takmayın. Her zaman konuşacaklar. Herkes her zaman konuşacak. Ne yaparsanız yapın, iyi bir şey de yapacaksanız, kötü bir şey de yapacaksanız kimse sizi hiçbir zaman desteklemeyecek. Sizi gerçekten seven insanlar değillerse. Hep konuşacaklar. Yani konuşsunlar, ne diyebilirsiniz ki? Bana başaramazsın diyen herkes nasıl başardın diye soruyor şu anda. O yüzden boş verin. Kimseyi umursamayın. Kendi yolunuza bakın, kulaklarınızı kapatın. Kendi önünüze bakın, kendi çizginizi çizin ve bu sınavı hayatınızın merkezine koymayın. Çünkü değil. İnanın bana değil. Çok farklı alanlar var. Tahmin edemeyeceğiniz kadar güzel alanlar var. Erasmus yaparsınız, profesör olursunuz, akademisyen olursunuz, tez yazarsınız, yurt dışına gidersiniz. Bir sürü bir sürü tahmin edemeyeceğiniz kadar kapı var. İnanın bana üniversitede girdiğiniz herhangi bir kulüp bile sizi çok iyi bir noktaya getirebiliyor bazen. İletişiminiz güçlü olursa, insanlarla bir araya gelirseniz, CV'nizi genişletirseniz falan. Gerçekten başarılı insanlar ne okurlarsa okusunlar iyi bir konuma gelebiliyorlar. Benim demek istediklerim bu kadardı.
Hepinize başarılar diliyorum. Lütfen ama lütfen kendinizi hırpalamayın. Tek isteğim bu. Çünkü ben yaptım, kendimi çok hırpaladım ve değmezmiş diyorum. Benim gibi çevremde kendini hırpalayıp ve istediği hedefe ulaşamamasına rağmen şu an herkes değmezmiş diyor. Yani hiçbir şekilde değmezmiş. İnanın bana, üniversiteye geçtiğinizde bunu daha iyi anlayacaksınız. Son olarak bir şey söylemek istiyorum. TYT sınavınız kötü geçebilir. Şekil A. 65.000 yapmıştım. Hani ilk sıralamamı bilmiyordum. Tamamen vazgeçerdim çünkü. TYT sıralamanız kötü geçebilir. Bunu AYT'ye yansıtmamaya çalışın. TYT geçti, gitti, unuttum, bitti ve ben artık AYT'ye odaklanıyorum moduna girin. Çok fazla cumartesi sınavdan çıktıktan sonra bence sosyal medyada takılmayın. Sınav hakkında yorumlar okumayın. Çünkü bu sizin moralinizi bozabilir. AYT'nizi etkileyebilir. Unutmayın, AYT daha önemli. Asıl sizin sıralamanızı belirleyecek olan sınav AYT. Yani cumartesi sosyal medyadan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Ya bu şekilde benim söyleyeceklerim. Eğer ki aklınıza takılan, yardımcı olabileceğim bir şey varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. İsmim Defnesu Yeşilkılıç. Oradan da yardımcı olurum. Yazanlara cevap veriyorum zaten. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Bol şans diliyorum. Yani kalbim sizinle. Kocaman öpüyorum.